Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte babamla PES oynuyoruz arkadaşlar. Efootbool. Bakalım kim yenecek, çok merak ediyorum. Şimdi maça giriyoruz. O ya Barcelona ya Real Madrid'i seçmiştir. Gördüğünüz gibi Barcelona'yı seçmiş. Şimdi ben de Arsenal'ı seçtim arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Yorumlara yazın maç başlamadan. Bakalım bakalım. Maç başlıyor arkadaşlar. Maç başlayınca geleceğim. Evet arkadaşlar, maç başladı.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Gördüğünüz gibi geldim. Hadi bakalım. Kim yenecek?
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda.
Tahminlerinizi kesinlikle yoruma yazın arkadaşlar. Evet. Hadi gel bakalım.
Burada olmak gerçekten muhteşem.
Başlıyorum ben ev sahibi olduğum için. Başladı. Evet, Declan Rice.
Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor.
Arkadaşlar burada spiker de var. Ben fazla konuşmayacağım.
Atmosfer kesinlikle hazır.
Evet, dışarı çıktılar. Bakalım.
Aksiyon başladı bile. Arsenal Barcelona'ya karşı.
Evet. Baskı baskı baskı.
Robert Lewandowski de şimdi top.
Hayır hayır hayır.
Barcelona topu tekrar alıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Arkadaşlar normalde bu kadar kötü oynamıyorum. Heyecandan o yüzden.
Rafinha ağları buluyor.
Evet, gördüğünüz gibi gol yedim.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Geçiyoruz geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Arsenal şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım.
Arkadaşlar çok kötü oynuyoruz ha.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm.
Ben de hiç beklemiyordum ama oluyor.
Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Mikel Merino. Harika oynadı. Gyökeres. Ve gol geliyor.
Gol attık.
Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, Gyökeres.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli.
Dem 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 dem.
Muhteşem bir gösteri.
Dem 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 dem. O da benimkini geçecek.
Barcelona bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi.
Evet, bekliyordum zaten.
Resmen ateşle oynadılar.
Evet, 1-1 yaptık. Şu an iyiyiz.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bas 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 bas.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Ki de gelir mi acaba?
Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Çok merak ediyorum. İnşallah gelir. İnşallah inşallah inşallah. Top kaptırmazsak, defansta iyiysek gelir.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Oh.
Evet evet, yine aldık.
Mikel Merino.
Atağa çıkıyor muyuz? Atağa çıktık. Atağa çıktık. Atağa çıktık. Geliyor. Geliyor Arsenal geliyor.
Mikel Merino. Tam da istediği yerde.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Müthiş bir çalım.
Of of. Oy.
Sert bir çekişte.
Hocam penaltı.
Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Penaltı mı? Penaltı mı?
Suçunu biliyor.
Penaltı değil bence, serbest vuruş.
Sarı kart.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti.
Kırmızı kart vermedi ya.
Bunu seçmesi mümkün mü?
Nerede yapmış? Dışarıda yapmış ya. Olamaz. Penaltıydı. Ne güzel. Aa, olmadı.
Bir şeyler denemek için gayet hoş bir fırsat. Pas mı şut mu?
Dışarı gitti.
Kafasındaki tek soru bu.
Ah be.
Müthiş bir falso.
Verdi. Declan Rice. Declan Rice. Bas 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 bas. O da güzel oynuyor. Babam da güzel oynuyor.
Baskı hiç gecikmedi.
Hadi hadi alır mıyız?
Yerinde bir çaba.
Aldı aldı. Hadi hadi. Hadi lan aldım. Hadi. Ah be, çok kötü gitti.
Olmadı, anlaşamadılar.
Aha uzaklaştırdı.
Çok önemli bir müdahale.
Ha! Evet, ver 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 topu ver. Evet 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 evet.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Robert Lewandowski de şimdi top.
Hadi hadi. Rafinha.
Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Ya ne yapıyorsun kaleci ya?
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Ama iyiydi. Yani işte risk almamak için şey attı, tacı attı. Bas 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 bas.
De Jong. Top boşa çıkıyor.
Bas.
Gyökeres skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Arsenal tekrar deneyebilir.
Hadi. Madueke, Madueke, Madueke.
İlerliyor.
Gidiyor.
Madueke
Gidiyor, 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 gidiyor. Gol mü?
başarabilir mi?
Hayır, gitti kaçtı. Gol kaçtı ya.
Gelmeden geçiyor.
Kaleye gitmeyi kafaya koyan driblingçilerin savunmayı geride bırakışını izlemek müthiş bir keyif.
Gol kaçtı ya. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Sonuç çıkmaması üzücü.
Olamaz. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Aldım mı? Aldım mı? Hadi be.
Biz bile hissettik.
Hadi. O hocam kafam kırıldı ya. Bak. Hadi alamadı.
Dani Olmo.
Hadi. Mikel. Madueke. Madueke.
Seri paslaşmalar ve müdahale geldi.
Madueke. Kale. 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 Hadi. Hadi. Kaleye kadar yaklaşmış ya. Bas bas. Bak nasıl basıyor, gördün mü baskıya?
Mikel Merino şimdiden bir golün mimarı.
Madueke.
Sağ kanatta güzel performans.
Madueke. Bitti. İlk yarı bitti.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Evet.
Bardağın yarısı dolu mu, yarısı boş mu?
Sizce kim kazanacak? Ben penaltıları ayarladım.
İki takım da büyük efor sarf ediyor ama henüz ağır basan bir taraf yok.
Penaltılar da var bu arada. Berabere kalırsak tabii ki.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Kesinlikle bunu aramızdan oynayan vardır arkadaşlar.
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 dakika.
Oynuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Evet, Gyökeres, Gyökeres. Yine aynı performansla oynayacağız.
Hem oyunun kontrolü Hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı.
Belki bilmem. Daha güzel bir performansla da oynayabiliriz belki de.
Durum 1-1.
Bas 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 bas.
İkinci yarıya başladık.
Hadi. Declan Rice aldı.
Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı.
Aldı. Oy hadi hadi. Yetişti. Hadi lan Gyökeres.
Gyökeres ilerleyecek bir yol buldu.
Gyökeres. Hadi. Hadi.
Şut deniyor.
Hayır ya, nasıl ya?
Büyük farkla dışarıda.
Nasıl yapabiliyor bunlar ya?
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ve pasa müdahale geldi. Pas isabetsiz.
Hadi.
Christensen.
Aldı mı?
Eric Garcia.
Madueke. Madueke. Aldı, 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 aldı. Bak bak bak. Size şov yapmak için. Şov yapmak için.
Pedri topu aldı.
Hadi.
Rafinha topu aldı.
Babam da güzel oynuyor ha.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Ama beni geçemez. Ah be.
Taç atışı izleyeceğiz.
Neyse. Nereye atacak? Nereye atacak? Buraya, buraya, buraya. Baskı, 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 baskı.
Pedri
Baskı, baskı, baskı. Baskı, baskı. Evet, evet, evet.
iyi yolladı.
Hayır. Nasıl bir şut ya bu?
Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Yanlış, yanlış.
David Raya uzaklaştırıyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Hayır ya.
Frenkie de Jong. Oyunu iyi açtı.
Hadi.
Robert Lewandowski. Başarısız bir deneme.
Lewandowski sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Rice. Mikel Merino.
Hadi.
Sağdan güzel koşuyor. Ve yardımcı hakem offside diyor.
Offside. Hadi bakalım. Son 30 dakika. Hadi, hadi, hadi.
Dani Olmo.
Hadi.
Can sıkıcı bir durum. Kunde. Eric Garcia. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz.
Declan Rice, Declan Rice, Declan Rice. Declan Rice.
Pedri. Sağ oynuyor.
Zubimendi aldı Declan Rice.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Bas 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 bas.
Riccardo Calafiori. Madueke başarabilecek mi? Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Ferran Torres iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Olmuyor.
Robert Lewandowski de şimdi top.
Olmuyor. Ya
Ferran Torres. Dani Olmo.
biz gol yiyeceğiz sanki.
Çok güzel bir pas.
Sanki gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Ay, korkuyorum ben gol yiyeceğim diye korkuyorum. Yes çıktı. Bas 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 direkt direkt.
Victor Gyökeres'le top. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
There will be 1 minute added time.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Düdük çaldı.
Penaltı!
Durum berabere.
Penaltı!
Hakem penaltı atışları vakti.
Penaltı! Penaltı kararı.
Eminim iki hoca da işi bu noktaya bırakmak istemezdi ama şimdi buradayız.
Evet evet penaltı.
Heyecan dorukta.
Penaltılara gidiyoruz.
Bu saatten sonra her şey üzerlerindeki baskıyı ne kadar iyi kontrol edebildiklerine bağlı.
Artık perdeyi kapatacak olan kısımdayız.
Bakalım.
Evet, penaltılar. Göz göze geldiler. Hazırız.
Sağ.
1-0.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. David Raya tutabilecek mi çok merak ediyorum.
Lewandowski sıradaki penaltıyı kullanmak için topun başında. 1-1.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Çok merak ediyorum. Ben kullanacağım, ben kullanacağım, ben kullanacağım.
Madueke takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Olmadı.
Tuttu! Tuttu, olamaz.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış.
Olamaz. Tuttu. Hayır.
Takımın en güvenilir penaltıcısı geliyor. Evet, mükemmel kurtardı.
Hayır.
Evet, kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde.
Rice üçüncü penaltıyı kullanacak. Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış.
Yine tuttu ya. Olamaz, olamaz. Artık yarim sensiz olmaz.
Sıra üçüncü oyuncuda.
Tuttu.
Müthiş kurtardı. Kalecinin keyfi yerinde.
Planını belli edince işlerin böyle gitmesi normal. Mükemmel bir kurtarış.
Trossard topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak.
Evet, mükemmel kurtardı.
Ya yine tuttu. <laughs> Bu nasıl bir şey?
Evet, kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde.
Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında.
Son hakkım.
Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış.
Tuttu.
Mikel Merino 5. ve son penaltı için topun başına geçiyor. Olmadı.
Hayır. Son bir şans.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış.
Son bir şans. Hayır. Kesin yedik ya. Kesin yedik. Hadi ya.
Evet, tüm yük kalecinin omuzlarında.
Hayır.
Ve evet, buraya kadar. Maç hayal kırıklığıyla son buldu. Harcanan gayret ve efor boşuna oldu.
Hayır. Hayır.
Yazık oldu. Penaltılarda yenmek de var, yenilmek de var. Ve bugün sonuç maalesef hayal kırıklığı oldu. Moralleri dip yapmış olmalı.
Of ya. Yenildik.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildik ya. Ama çok mücadele bir maçtı. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Sizce nasıldı? Yani yorumlara yazın kim daha iyi oynadı diye. Ben diyorum. Çünkü babam kötü oynamıştı. Penaltılarda kazandı ya. Geri döndük ama olmadı işte. Penaltılar vardı. Penaltıları ayarlamasam berabere bitecekti. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yineden söyleyeyim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsunuz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Elbet sizin için çekerim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.